Takvalı çığlığını giydirir gölgeler geceye. Okunmuş suya bakar gibi bakarım emanet güne. Her dalış binlerce vurgundur içsel derinliğime. Sahipsiz bir yetimim, hücrelerimde atar yalnızlık. Gerçekle aramda örülür aşılmazın çıplak duvarı. Saçılır tohum gibi hazın sefil cümbüşü. Bir nefes payı çoğalır fırtınayla söz kesen yanım. Uyku ile uyanıklık arasında dönenceler ısmarlarım. Kapısız duvarlar tırmalar içimi. Tek başıma ölürüm. Dirilirim sonra tek başıma. Soluğum sanki delici gün ışığında. Harmanlanır bir rüyanın içinde. Ateşin kanadında titrer lal kesiği sancılarım. Sessizliğin zikrinde tavaf eder seferler. Cam bir kavanozdan bakarım iç içe geçmiş iki odaya. Huşu ile yaslanır kendi omuzuma, karşılarım sabahı ezanla. Savrulan yapraklar yarışır saçlarımda. Nabzımda atar deruni ateşler. Besmele ile iliklerim gömleğime. Avuçlarıma sığınırım ufuk çizgisinde. Fısıldarım şükür ile Rabbime. Kabul görsün duam diye.